Eskiden kendi halinde yaşayan, ahşap oymacılığıyla geçinen Ahmet Usta adında bir zanaatkar vardı. Sanatında çok mahir olmasına rağmen bir türlü borçlarından kurtulamıyordu. Bir cuma sabahı alacaklısı kapısına dayanıp, "Bu son mühletin, akşama borcunu ödemezsen halin yaman olur" diye tehdit edince dünyası başına yıkıldı. Çaresizlik içinde caminin avlusundaki bir banka oturdu. Onu bu halde gören mahallenin aksakallı bilgesi İbrahim Dede yanına yaklaştı. Ahmet Usta'nın derdini dinledikten sonra şefkatle gülümsedi ve dedi ki, "Üzülme evlat, bugün günlerin en hayırlısı cumadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Cuma günü bana çokça salavat getirin. Zira o salavatlar bana arz edilir. Sen bugün bütün samimiyetinle Rabbine yönel ve dilinden salavatı düşürme. Göreceksin, her zorluğun bir kolaylığı vardır." Usta İbrahim dedenin sözleriyle kalbinde bir ferahlık hissetti. Dükkanına döndü ama aleti eline almadı. Abdestini tazeledi ve ikindi vaktine kadar dilinden ve kalbinden salavat-ı şerifeyi düşürmedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerek içtenlikle yalvardı. Akşam ezanına yakın dükkanın kapısı yavaşça açıldı. İçeriye daha önce hiç görmediği vakur duruşlu zengin bir beyefendi girdi. Adam, Ahmet Usta'nın uzun zamandır üzerinde çalıştığı ama satamadığı ceviz ağacından oyma rahlesini gördü ve hayranlıkla inceledi. "Bu sanat eserinin bir bedeli olmalı" dedi ve Ahmet Usta'nın bütün borçlarını kapatacak, hatta üzerine yeni bir dükkan açacak kadar bir meblağ cömertçe uzattı. Ahmet Usta gözyaşları içinde parayı alırken, Cuma günü samimiyetle getirilen bir salavatın onu nasıl bir sıkıntıdan kurtarıp nasıl bir berekete kavuşturduğunu anladı.